formayla beraber. Evet. Dev kavuşma gerçekleşiyor. Son adımlar, son adımlar. Onaço yanımızda. tebrikleri evet. kabul ediyor. Taraftarlar da kendisini şu anda kaç gol takdim ettiler. Beyaz formayla evet. beraber evet. geldi. Az önce de söylediğim gibi. Ve ya e, ee, şu anda ne diyebilirim ki oyuncu da. Evet tabi oyuncuya çiçek takdimi gerçekleşti. Tamam. Bekir abi. Ve evet, taraftar yıldızı liderleri. Da, ama, evet. Hiç olmadı böyle. Çocuklar oca, de, oca. Evet. Miyiz, hocam? dışarıdaki Bekir kalabalık içeriye taştı diyebiliriz. Emrah aç. Evet bir atkı geldi. Ben, ben İstanbul, gel ona açı gel. Gel no. I mean um, I've been waiting for this day to come. Uh, I was alone last time. Uh, I felt the love. Um And um, I gave the team um, a lot of good, uh, good things. and uh, I think I still have an unfinished business. and now I'm back and i um, seeing the support and the crowd. I mean it's amazing. I can't, I can't wait to start up and uh, give the fans uh, what they deserve. Evet sizin de bahsettiğiniz gibi kiralık olarak takıma katılmıştım geçen sefer. İnanılmaz duygular hissetmiştim. O sevgiyi hissetmiştim geldiğimde. Takımımızla beraber bu sefer tekrar sizin de bahsettiğiniz gibi bonservisimle buradayım. Uzun yıllar buradayım. Burada bitmemiş bir işim var diye düşünüyorum. Bu işi tamamlamak için buradayım. Buradaki sevgiyi, taraftarlarımızın sevgisini ilk kez geldiğimi de görmüştüm. Şu an gördüğüm sevgi de inanılmaz boyutta. Çok mutluyum ben de. Birçok hmm, Amin. Um... Uh, the last time I was here, um, I thought uh, I'm not done yet um, um, with the city, with the fans, um, uh, with the club. And I mean, uh, I think uh, the fans showed great love here, uh, more than anywhere I've been. So, I mean, uh, uh, choosing here was not a coincidence. And um, I met my word from the start, and finally, I'm here and I'm ready to go. <laughs> bu takımı o sevgiyi hissetmiştim her zaman. Bu şehirle, bu takımla, buradaki kulüple her zaman bitmemiş bir işim var demiştim zaten. Dolayısıyla tercihim asla bir tesadüf değildi. Zaten bu sevgiye yönelik olarak buradayım. Bu sevgiye karşılık verebilmek için buradayım. Kolay bir karar aldı benim adıma. Tekrar o sevgiyi hissettiğim yerde olmak istedim ben. 17 I mean, of course, the target this season is to score as much as I can. I just can't wait for the for the for the season to start, training to start, meet my teammates, meet the coaches, and yeah, I'm sure good things is going to happen this season. Hedefim tabii ki olabildiğince en fazla sayıda golle takımıma katkıda bulunabilmek. Sezonun başlaması için takım arkadaşlarıma, hocalarımla tanışabilmek için sabırsızlanıyorum. Umuyorum çok iyi işler yapacağız birlikte. Çok teşekkür ederim. Emram, Hay abi, Hay abi. ilk açıklamalarını gerçekleştirdi. <laughs> Ama evet e, Trabzonspor'un tabi esprili taraftarları var. Ve, e, tabii ki oyuncu iki metre bir santim boyunda ve tamam. bu nedenle de bir sandalye getirildi. Oyuncuyla poz verebilir. Yani inanılmaz i̇nanılmaz bir yaşanıyor şu an. Başka söyleyebileceğim hiçbir şey yok şu anda bu yanmadı. Şey Abi ses mi? açık mıydı? Açıktı. Mı? Gitti sesim. Yani ben çok arkada kaldım. Yayında canlı mıydı sen? Canlı mıydı evet. bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Yani tuhaf sesler gitmiş olabilir. Ben çok arkada iddiamın içinde kaldım. Bir ara kendim konuştum. Yok ses yani. geldi. Ne, ne? ne? ne izin veriyor? Ne? Bana bir her şey borçlu sana. Tamam. Tamam durun. Ama normal yani. Siz çok Ben orada sıkışmışım. Rahat daha başlıyor. Rahatsız Check in, check in. Geçin, çekin, çekin. Acaba evet. ne? var yani. Size çok komik bir şey Ben orada sıkışmışım. daha bak şimdi. Daha. Çekin, çekin. acaba de halim